Evet.
Sen bu kılıkta mı kayak yapacaksın?
Yok, soyunacağım.
Soyunacak mısın?
Gelin güvey olmayacak mıyız?
Ben kaymaya gidiyorum.
Ben de kaymak istiyorum.
Öğren!
Bilmiyor mu sanki? Rahat bırakmıyor ki eşyol eşekler.
Oh, günaydın.
Günaydın. Akşam otelde aradım sizi, bulamadım.
Yorgunduk, hemen yattık.
Şimdi de kayak, öyle mi?
Hı hı.
Beraber çıkalım mı?
Tabii. Serpil, Kadir Bey. Bizi donmaktan kurtaran centilmen.
Merhaba.
Memnun oldum. Serpil'le kardeş çocuklarıyız.
Aa! Güzeller ailesi desenize.
Mersi.
Beraber devam edelim mi?
Hay hay.
Serpil! Serpil! Bak nasıl kayıyor! Ah!
Rezil ettin beni!
Ne yapayım? Kızak kıçımın altından kayıyor. <laughs>
Senin şaşkın nerede?
<laughs> Zavallı bana yaranmak için kayak öğrenmeye çalışıyor.
Kafasını patlatsa da kurtulsak şundan.
Kurtulsak da gitsek hemen.
Aa, öyle demeyin, acımaya başladım.
Bayıldım bu adama. Böyle bir damat bulamadık.
Merhabalar.
Kadir Bey'le aran iyi bakıyorum.
Ne gezer? Serpil'i görünce bizi boşlar oldu. Hep seni soruyor. Beni mi?
Evli olduğunu söylemedin değil mi?
Enayi miyim? İkimiz de bekarız dedim.
İyi ettin. Abi, şununla iyi bir ahbap olsana.
O dünden hazır zaten.
Senden hoşlanmış, ne dersin Serpil?
Ne diyebilirim anne?
Şerefe dostum.
Şeref efendim. Çok cici kızlarınız var.
Kısmetleri de güzel olsun.
Aman efendim, böylesine güzel kızları kim istemez?
Bizim masaya buyurmaz mısınız?
Memnuniyetle.
Artık rezil olmam değil mi hocam?
Yok canım, olmazsın.
Teşekkür ederim.
Hadi göster kendini.
Ah, ah! Hocam yetiş, ölüyor! Oh, çekil lan! Çekilsene önümden, eşyol eşek!
Durduramıyor.
Efendim, bu zamanda parayı elde tutmak iyi değil. Yatırımlar yapmayı tercih ediyorum. Hatta buraya da bin yataklı bir otel yaptırmak istiyorum. Kız sporunu sevdiğinize göre sürekli misafirimiz olursunuz herhalde.
Ben denizi daha çok severim.
O halde sizin için Antalya veya Marmaris...
Ne oldu gene?
Seni rezil etmemek için sağ ayağımı kırdım. Senin güzel hatırın için istersen ötekini de kırarım. <laughs>
Yukarı götürün.
Beni yukarı götürün.
Ne yapacağız şimdi?
Tabii hemen geri döneceğiz.
Fakat bu kadar çabuk ayrılmamalıydık.
Daima bekleriz efendim. Evimiz her zaman açıktır, şeref verirsin.